Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yepyeni Brawl Stars bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta 10. olan kişinin en yüksek kupalı karakteriyle oynayacağız. Ama video geçmeden önce arkadaşlar, artık gördüğünüz gibi video like atıp kanala abone olup bildirimleri ise tüm olarak açarsanız çok sevinirim. O zaman isterseniz hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen videomuza geçtik. Yani dediğim gibi mesela savaş gününe geliyoruz. En son masamız bu. Bir dakika, 3 saniye önce. O sonuncu bu adam olmuş. Sonuncu bu adam hemen savaşçıdan tıkladık. En yüksek kupası hangi? Kenji'ydi gördüğünüz gibi. 1100 kupa, 1200 kupaya yakın bir Kenji vardı. Kenji'yi seçtik. Bu ilk maçımız, 3 maç oynayacağız yeniden. Çok güzel bir video serisi. Yine bu serinin artık kaçıncı bölümü bilmiyorum. Çünkü bu hesaplaşma serisini çok sevdim. Hakikaten çok güzel düşündüm. Bence çok da güzel oldu. Hani farklılık oldu ya kanalda artık kupa videoları, karakter rütbesi videoları, ustalık kasma videoları falan Gameplay'den çıktık gibi gibi. Challenge, yani challenge kanalı olduk artık. Çünkü challenge bu mesela, challenge yapıyoruz ki mesela 10. olanın en sevdiği en yüksek kupası falan challenge yapıyoruz yani, değil mi? Tamamdır. Şöyle aldık. Tamamdır. Tamamdır. <laughs> Aldık. Şu anda yukarıya çıkmak istemiyorum. Çünkü orada bir Edgar'ı gördüm ben. Burada bir şey var. He. Bu şey hayır. Tamam. Okey. Okey. Alright. Tamam. Tamam. Çıkamayacaksın sen oradan. Çıkamayacaksın. Korkuyor ya, nasıl da korkuyor. Kıyamam ben sana. Kıyamam. Aman aman. Aa hayır tamam. Kıyacağım. Kıyıyorum. Sonunda kaçtık. Sonunda kaçtık. Hayır. Kendim ölmek istemiyorum. Tamam. Kaçtık. Şöyle alta girdik. Şimdi. Kim avantajlı? Hiç kim. Neden? Bilmiyorum. Ama aksesuarım var ya. Aksesuarıma güvenip girdim. Aksesuarım neredesin? Burada. Burada adam. Değil. Değil tamam. Gelmez. O gel. Gördüm. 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 Bir hasar. Şöyle kırdın sen oraya doğru. Ben de onun gideceği yöne vurdum. Çok güzel oynuyoruz. O bir karakter bu arada. Kendisi iyi karakter. Çok da kötü bir karakter değil. O nasıl oldu lan? Öldün, öldün. Çok iyiyiz. Çok süperiz. Süper. Süper. Nasıl 3240 lan? 9 yük. Şöyle yaptım. Hayır, yine vuramadık. Şöyle bir ultimizi aldık. Ultimizi aldık. Tamamdır.
Aa, öldürdüm. Aa, öldürdüm, evet doğru. Birinci olduk. Tamam, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Bu arada Kenji'yi çok beğendim. Lan bak, hayır, takıldı oyun. Süper. Hayır ya. Takılacak an mıydı yani bu oyun, çünkü beni yenildi olarak varsayıyor şu anda ve oyun takıldım. Acayip iyi. Neyse ki hemen oyun açılsın, ben geleceğim. Bilmiyorum neden kaynaklı. Acaba internet mi gitti? Yok geldi, tamam, çok, çok iyi. <laughs> Açıldı işte süper. Bir de kaydı açıp aynı anda kapatmak yani boş boşuna iş olacaktı bir de başıma. 15 saniye önce, tamam doğru. Ne olur Edgar olmasın. Bir de 16.000 kupa insan yani biliniyor zaten. Şu anda yani bu videoda yani en yüksek kupası Edgar, Kit ve Shelly olacak. Bu üçünden birisi olacak. Bu kaçıncı maçımız? Ne olur kaybetmeyeceğim. Bakın. Gördüğüm karakteri bak, Dynamike'ı geçen videoda oynadım. Dynamike'ı tamam. Videoyu kapattığımda oynadım. Geçen videoda oynadım. Ha, bu ilk maçım. Tamam. Okey. Okey. Yani şu anda tam emin olmam lazım. Yani anlıyorsunuz beni. Çünkü takıntım var. Evet doğru, tamam. Bu ikinci maçımız arkadaşlar. Hemen ikinci maçımızı çok güzel bir şekilde geçiyoruz. Hemen dua ederek geçiyoruz. Çünkü ilk maçı kazandık. Birinci olduk. Çok da güzel bir gameplay sundum diye düşünüyorum. Bu arada işte fark etmişsiniz midir? Gide gide artık oyunculuğum geri işleniyor. Evet. Artık kendimi bot dedirtmiyorum. İnşallah da dedirtmeyeceğim. He, sen beni satmaya çalışıyorsun. Anladım abicim. Anladım abicim. Hayır. At. Sal lan ki. Sen adamın dibisin oğlum. Ama ben de seni öldürdüm. Hayır, hayır öl lan öl ya. Menzilim. Sen nasıl bir insansın Menzil ya. Aa tamam. Bir kupadan düşmedi. Tamam çok iyi. Kasmıştım kendimi. Neyse arkadaşlar ben hemen kaydı kapatıyorum. O maçın kaydı gelsin tekrarı. Hemen 10. olana bakacağız ve onun karakteriyle de son maçımızı oynayacağız. İlk kupa karakteriyle. Hemen kaydı kapatıyorum. O gelince yeniden kaydı açacağım. Evet arkadaşlar onun o maçın yeniden savaş günlüğü geldi. Ben biraz yine geciktim. Evet bu kardeşimizi şey seçen galiba benim öldürdüğüm şehit olabilir mi bu? Zaten ben 9. oldum. Evet zaten bu benim öldürdüğüm şehit. Ben de 9. almışım. Evet. Yok. Aa biz yok. Ha, ya ha. Az önce daha doğru seçtik çünkü ben yan hesaba geçip geldim. Bir yandan sandım ki biz NRG'ye göre seçiyormuşuz. Az önce çünkü oyuna gittikten sonra sıfırlanıyor ya. Yani şehit seçmişti bu arada, onun en yüksek kupası da şehitimiz. Tamam, hemen hızlı bir şekilde şehit nerede? Şehit nerede? Burada 600 kupa düşmesin ya. Barajda koymuştum hem de onları. Kupa kasmaya döneceğim. Bu neden aklıma geldi yani? O ayrı bir videonun konusu olsun. Yok ya. Ya değil. Oğlum siz bu videoyu izlerken ne zaman olmuştur lan bu videoyu çektiğim? Ya o yüzden hiçbir şey söylemeyeceğim bu videoya ayrı. Tamam. Hemen alıyoruz abicim. Sağ olasın. Şöyle bunu da alalım.
<laughs> Okey. Girelim ya. Oo oo oo. Oo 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 oo. Tamam. Özür dilerim. Son iki maçı hakikaten çok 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 kötü oynadım. Video kısa mı oldu ya? Bana mı öyle geldi? Az önceki kayıt 5 dakika olmuştur. Bu da 2 dakika. Ne 7 dakika. Neyse arkadaşlar, yani son iki maç için özür diliyorum. Bir sonraki videolarda daha iyi oynayacağıma dair söz verebilirim. Umarım video izlerken keyif almışsınız ve beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.